Hadi gel. Bugün erken çıkıyorum. İşinizi bitirip siz de çıkarsınız.
Tabii efendim.
Böyle bir yerde mi yaşıyorsun?
Böyle derken?
Öylesine dedim ama senin gibi birine burası hiç yakışmıyor.
Ee, neden ansızın geldin?
Sürpriz! Sevinmedin mi?
Beni yok saydığını düşündüm. Haber alamayınca.
Şey, biraz düşündüm. E, sevinmedin mi?
Tabii ki. Dünyanın en iyi parfümörü karşımda. Lirikal'in sana ihtiyacı var. Sağ ol.
Sağ ol mu? Bunca zaman sonra tek söyleyeceğin bu mu?
Hı hı.
Hiç değişmemişsin. Tıpkı çocukluğumuzdaki gibisin.
Hadi gidelim.
Park Se Yeong, ne yapıyorsun?
Evet genel müdürüm. Ha ha, tamam. Genel müdür bugün gelmeyeceğini söyledi.
E, e, öyle mi? Ah, tamam. Demek gelmiyor ha? <laughs> Romantik bir gün geçirecek herhalde ha? Asistan Ça, bu akşam bir şeyler içelim mi?
Efendim? Ee, tamam olur içelim. <laughs> Evet, iyi fikir.
Çalışsana.
Sağlığına.
Sağlığına. <laughs> Ah.
E, sevinmedin mi?
Ee, sıkıldın mı? İyi misin?
Uh. Ah.
<clears throat> Bir sorun mu var?
Ah ne? Hayır hayır. Hadi bakalım sağlığına.
Tamam işte.
Sağlığına.
<laughs>